Açıyorum. Numaramı nasıl buldu benim? Bir daha video falan. Ya ben bir daha video falan çekmiyorum. Ben bir daha video falan çekmiyorum. Arkadaşlar şu anda çatı katına çıktım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Mucize Uğur Böceği ile uğraşacağız. Bakalım başımıza nasıl olaylar gelecek. Gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Mucize Uğur Böceği ile daha öncesinde çok olay yaşadık. Öncelikle ne yaptık? Mucize Uğur Böceği'nin oyununu gece üçte oynadık. O da bizi görüntülü aramıştı. Daha sonra ne yaptık? Mucize Uğur Böceği ile WhatsApp'tan konuştuk. O da bize ne yaptı? Video attı. Daha sonra ne yaptık? Kara Kedi ile konuştum. Ne yaptı? O da bize WhatsApp'tan video attı. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Mucize Uğur Böceği hiç beklemediğim anda evime geldi. Sonra ne oldu? Mucize Uğur Böceği beni aradı ve İngilizce konuştu. Neden İngilizce konuştu? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Dünden beri aklımda kalan tek şey Mucize Uğur Böceği'nin benimle neden İngilizce konuştuğu. Yani gerçekten saatlerdir ve dünden beri bunu merak ediyorum. Acaba Mucize Uğur Böceği benimle neden İngilizce konuştu? Gerçekten çok merak ediyorum. Bugün onunla WhatsApp'tan konuşacağız. Bakalım neler diyecek. Tüm sorularımızın cevabını bu videoda öğreneceğiz arkadaşlar. Ve video başlamadan önce aşağı taraftan videoya bir like atarsanız gerçekten ve gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu video sizlerden yirmi dört saat içinde tam tamına iki bin iki yüz elli like bekliyorum. Eğer iki bin iki yüz elli like gelirse yine mükemmel videolarımız kaldığı yerden kesinlikle gelecektir. Ve bu videoya yorumlara herkes Mucize Uğur Böceği yazsın. Mucize Uğur Böceği yazan herkese Burak Memiş'ten bir kalp geliyor. Ve ben biliyorsunuz ki bana yorumlarda bir görev verdirtiyorum. Ve sizlerin önünde o görevi yapıyorum. Birisi demiş ki videoya dilini çıkararak başla. Ee, bak dilimi çıkardım. Daha sonra başkaları ne demiş? El hareketi çekiyormuş gibi yap ama el salla. Merhaba. Merhaba. Şimdi aklımda kalanlar bu kadardı. Sizler de yorumlarda bana görev verin. O videomda başka bir şeyler yapayım bir sonraki videolarda. O zaman beni Instagram hesabımı takip ederseniz gerçekten ve gerçekten çok mutlu olurum. Altta çıktığı gibi Burak M X bir. Eğer beni Instagram hesabımı takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videonun ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. O zaman siz az bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ekran kaydımızı başlattığımıza göre hemen Mucize Uğur Böceği'ne merhaba diyerek başlayabiliriz. Merhaba. Hey, ne haber kız? Ne habersin lan? Hey. Evet, Mucize Uğur Böceği'ne merhaba dedik ve onun cevap yazmasını bekliyoruz. Haydi bakalım, bekleyelim. Uuu, yeah, bekleyelim bekleyelim. Merhaba dedik, hala yazmıyor. Yazsan orayı. Evet, şu anda çevrim içi ve yazıyor. Merhaba dedi. Ne haber? Ne habersin? Ha, ne habersin? İyidir senden. İyi diyelim, iyi olsun.
İyi diyelim iyi olsun lafı ne demek biliyor musunuz? Yani aslında pek fazla iyi değilim de. Hani yine iyi diyelim, iyi olalım. Değil mi? Neden dedi. Çünkü dünden beri aklımda kalan, aklımda olan diyelim. Aklımda olan deli sorular var. Hangi emojiyi atsam şu emojiyi atmalıyım. Çünkü dünden beri aklımda olan deli sorular var dedim. Haydi bakalım. Aa, bu arada şey yazmış. Neden? İyi değil misin yoksa? Bakın hemen de anladı ne demek istediğimi. Benimle ilgili mi? Aa, biraz öyle. Hatta biraz öyle de değil. Tamamen öyle. Evet. Şu anda bakalım ne yazacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Her zaman bir mesaj attığımda, bir soru sorduğumda cevabını çok merak ederim. Ben böyle biraz meraklı insanım. Sizler de öyle misiniz arkadaşlar? Evet. Şu anda yazıyor. Yaz bakalım. Yazmanı bekliyorum. Nedir durum Burak? Dün beni aradın ve neden İngilizce konuştun? En çok merak ettiğim soru da buydu. İşte şimdi cevabını hep birlikte göreceğiz. Yoksa seni üzecek bir şey mi yaptım dedi. Biraz öyle olabilir. İngilizce konuşmayı seviyorum ve biliyorsun ki İngilizce benim ana dilim. Aslında haklı. Ama benimle neden İngilizce konuştun? Ama benimle her zaman Türkçe konuşurdun. Dün İngilizce konuştun. İşte ben böyle çok meraklı bir insan olduğumu size söylemiş miydim? İngilizce yazmışım lan, İngilizce. Anladınız değil mi siz? Yine de İngilizce demek istemişimdir. Anladınız ya. <laughs> Ben bile anladıysam yani siz anlamışsınızdır. İngilizce. İngilizce. Gizlice iner misin? Gizlice çık. İn çık. Yok. İngiz çıka. Gizlice. Gizlice. Ha, İngilizce. Çık İngilizce. Bir saattir bunu kurmaya çalışıyordum. Çık İngilizce lan. Ha. Normal hayatımda İngilizce konuşuyorum fakat seninle konuşurken Türkçe konuşuyorum.
Alışkanlık olmuş, o yüzden dün İngilizce konuşmuşum. Evet arkadaşlar, az önce maalesef istemediğim bir olay oldu. WhatsApp güncellendi ve kayıtlarımdaki tüm mesajlar falan silinmiş. O yüzden en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben en son buna ne demiştim? Dur. Bu en son bana şey demişti. Ne demişti lan Serdar? Hatırlıyor musun?
İngilizce bir şey.
Ha, hatırladım. İngilizce konusunda bir şey söylemişti. Hmm, anladım. Ben yanlış anlamışım. Kusura bakma. Harbiden de öyle, ben yanlış anlamışım. Kusura bakma. Evet, şu anda onun yazmasını bekliyorum. Sorun yok Burak. Evet, o da sorunun olmadığını söyledi. Güzel. Şimdi ne yazsak? Aklıma da bir şey gelmiyor. Unuttum. Gece gece kafam bir karış oldu. Bir karış bak. Şöyle bir karış. Beni korkuttu resmen ya. <laughs> Aynen, biraz öyle oldu. Aynı değil. Aynen. Ben de bir şey oldu sandım cidden demiş. Harbiden öyle mi sandın? Harbi mi diyorsun? Evet. Kara kediyle aranız nasıl? Bunu merak ettim. Bakalım şu anda kara kediyle araları nasılmış? Hemen cevabı görelim. Evet. Şu anda Mucize Böceği yazıyor ve hemen de cevapladı. İyi güzel, her zamanki gibi dedi. Oo, güzel. Hmm. Süper. <laughs> Oğlum ne yapsam lan ben? Şu mesajlar silindikten sonra yemin ederim benim kafam çok kötü oldu. Vallahi bak çok moralim bozuldu. Cidden. WhatsApp'taki tüm mesajlarım falan görünmüyor şu an. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Bu güncelleme olduğu için neden böyle oldu ki? Benim mesajlar yedekteydi. O mesajları yedekten tekrar alacağım. Şimdi üşendim almaya. O yüzden demek ki şimdilik görünmüyor mesajlar. Onunla da iletişim halindeymişsin. Aynen. Onu da severim. Kara kedim benim. Kara kedi. Kara kara kedilere perde çekiyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Evet, şu anda Mucize Böceği yazıyor. Uuu. Yaz bakalım, yaz bakalım.
Beni mi daha çok seviyorsun, kara kediyi mi? İkinizi de çok seviyorum. Ama maalesef kara kediyi birazcık daha az seviyorum. Aslında ikisini de çok seviyorum ama Mucize Uğur Böceği'ni bir tık daha fazla seviyorum ya. İkinizi de ırkınızı, ikinizi de çok seviyorum. Lakin seni birazcık daha fazla seviyorum. <laughs> Seni birazcık daha fazla seviyorum. Evet, şu anda Mucize Uğur Böceği mesajımızı gördü. Bakalım ne yazacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben böyle biraz meraklı bir insanım. Hep ne yazacak diye merak ederim. Siz öyle misiniz arkadaşlar? Ya teşekkür ederim. Ne demek canım benim. Canım benim. Canım benim. Ne demek? Lafım olur. <laughs> Seni seviyorum harbiden ya. Burak dedi. Efendim. Sana kötü bir haberim var diyor. Neymiş? Merak ettim açıkçası. Bana kötü bir ne haberin olabilir ki? Ne olabilir? Hevkimot senin numaranı bulmuş. Çabuk evden uzaklaş. Sen ciddi misin? Hevkimot'u hiç sevmiyorum. Sen seviyor musun? Abi Hevkimot benim numaramı nasıl buldu? Nasıl oluyor ya? Hayır tabii ki de Burak. Ben şu an ne yapacağım? Mucize Uğur Böceği'ne mucize dedim. Çünkü ona bir şey söyleyeceğim. Hevkimot hakkında. Hevkimot'u gerçek Hevkimot'u Hevkimot'u <laughs> ismini söylemedim. Şu Hevkimot'u Hevkimot'u hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ya. Çok kötü birisi. Harbiden de onu hiç sevmiyorum. Birkaç tane bunların filmleri falan izledim. Hevkimot her zaman bunları kötülük yapıyor. Ve ben de her zaman iyilerin yanındayım. Kötülerin düşmanıyım. Hiç sevmiyorum şu kötüleri. Ama tabii dünyada bizim gibi iyilerin, yani ben ve Mucize Uğur Böceği gibi iyilerin olduğu gibi kötüler de elbet olmalı. Doğanın kanunu, dünyanın kanunu. Aynen öyle, ben de hiç sevmiyorum. Ne de olsa ben ve senin gibi iyiler ne kadar varsa Ne kadar var ise kötüler de var. Maalesef kötüler de var. Şu Hevk modu gerçekten hiç sevmiyorum. Onu var ya, yakalarsam neler yaparım ben ona. Çok sinirliyim ben ona. Tabii tek başıma yapamam. Yanımda arkadaşlarım da olmalı. Çünkü tek başıma bana bir şey yapabilir. Aynen öyle Burak dedi. Sen çok iyi birisin. Ya <laughs> sen çok iyi birisin ya. Bak bak bak, ışık ışık. Işık kapandı ula. Ula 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 ula. Teşekkür ederim. Sen de çok iyi birisin dedi. Sen cansın lan. Hevkmot hakkında çok konuştuk. Ama umurumda değil. Öyle. Cidden umurumda değil. Evet, şu anda mucize yazıyordu. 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 Du. Du. Evet, şu anda Mucize Uğur Böceği'nin yazı yazmasını bekliyorum. Haydi bakalım, yaz yaz yaz. Bak beklemeyi hiç sevmem. Benim de diyor. Evet, senin de. Sana bir şey derse, zarar vermeye kalkarsa bana kesinlikle haber et. Pekala. Anladım. Evet, şu anda yazıyor. Yaz bakalım. Yaz bakalım. I want to see. Evet, bir şey yazacak mı acaba? Yoksa onu bekleyecek miyim? Merak ettim. Şu dışarıdan sürekli sesler geliyor. Ben bir şu camı kapatıp geliyorum. Şu anda Mucize'nin yazmasını bekliyorum. Veya ben mi yazsam merak ettim. Ne yapsam? Çok sağ ol yazalım. Yazacak bir şey bulamadım. Ben de çok sağ ol dedim. Ne diyeyim? Ha. <laughs> Evet, haydi bakalım, yaz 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 yaz. Şu an ses kaydediyor. Ne, ne ses kaydediyor merak ettim. Açıyorum.
Dedikodu yapmaya devam edelim.
Oha. Arkadaşlar bakın ne diyor. Mucize Uğur Böceği ne diyor? İyi dinleyin.
Dedikodu yapmaya devam edelim.
<laughs> Dedikodu yapmaya devam edelim diyor. <laughs> Aynen. Aslında dedikodu yapmayı hiç sevmem. Ama bu Hawkmod hakkında yaparım. Cidden öyle arkadaşlar. Bakın abi bize ne ses kaydı attı ya. Şunu duydunuz mu? Bak ne diyor?
Dedikodu yapmaya devam edelim.
Dedikodu yapmaya devam edelim diyor. Evet şu anda bir şeyler yazıyor. Sen çok tatlı ve komiksin Burak. Çok sağ ol. Evet şu an o, o da bize kalp attı. Çok sağ ol. Burak diyor. Efendim. Niye şimdi Burak falan dedin ki? Çok kötü bir haberim var sana. Nasıl ya? Çok kötü bir haber ne olabilir ki? Şu an cidden merak ettim. Ne diyecek acaba ya? Neyse bakalım yazsın şimdi. Hawkmod senin numaranı bulmuş. Sen ciddi olamazsın. Abi bunlar gerçek mi? Şu kaydı kapatıyorum şu kaydı ben. Ne yazacak şimdi? Şakası mı olur Burak, bu çok ciddiyim. Kapat ekran kaydını. Ya ben ne yapacağım lan, ben ne yapacağım? Numaramı nasıl buldu o benim? Ya o benim numaramı. Serdar. Serdar.
Ne oldu?
Ya o numaramı bulmuş.
Nasıl buldu, nasıl?
Kim biliyor mu?
Kim?
Hawkmod.
Oha!
Ya ya ben bittim lan, ben bittim. Bir daha video falan. Ya ben bir daha video falan çekmiyorum. Ben bir daha video falan çekmiyorum.
Ben de bittim, ben de.
Ya ben bir daha video falan çekmiyorum Serdar. Video falan çekmiyorum.
Ben de çekmiyorum abi, ben de, ben
Ya Serdar ben gidiyorum bu evden.
Ben de geliyorum, ben de.
Ya o nasıl olur Serdar? Nasıl olur lan o?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Serdar yürü gidelim bu evden.
Gidelim hadi.
Eve gelecekmiş. Eve gelecek lan.
Hemen gidelim buradan abi.
Hep mod gelecek oğlum. Bunu kara kediye söyleyelim mi? Kara kediye falan bize yardım etsinler.
Bence söyleyelim.
Ya ben saklanacağım ya. Şuraya mı saklansak? Ha?
İkimiz oraya girmeyiz.
Nasıl sığacağız? Ya ya ya. Ya ben ne yapacağım lan? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım lan? Ya kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ya bittik lan biz, bittik biz. Gel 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 gel. Geç önden, geç önden. Geç önden. Arkadaşlar şu anda çatı katına çıktım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Serdar.
Ne yapacağız?
Terasa çıktık. Burada bizi bulur mu?
Bence bulur.
Oğlum aşağıda annemgil var lan. Ya biz bittik ya, biz nelere bulaşıyoruz lan, biz nelere bulaşıyoruz. Serdar ben bir daha bu evde video falan çek. Ben gidiyorum buradan Serdar.
Ben de geliyorum, beni de bekle.
Gel gel koş koş koş. Serdar. Ben bir daha video falan çekmiyorum bu evde. Ben ben gidiyorum Serdar. Kapat şu videoyu, kapat.